Merhaba arkadaşlar, ben Baba. üç.
Biz de evlatları.
Ve
Evet baba, bugün ee, ne yapacağız?
ne yapacağız?
Bilgisayar açık önümüzde.
Evet. Bugün bilgisayarda YouTuber'lar gibi, şey gibi konuştum aynı. Bugün size arkadaşlar bir şey tanıtacağım. Arkadaşlar bir şey tanıtacağım. Arkadaşlar böyle oluyor arkadaşlar, şöyle oluyor arkadaşlar. Bu biraz şey, örnekleme oldu ama neyse biz e, konumuza dönelim. Şöyle ekrana dön oğlum.
Evet, Flutter adlı bir e,
Flutter diye bir program. Yani biz e, hoşumuza gitti, paylaşalım dedik. Bizim bilgisayarımız tabii ki çok gelişmiş bilgisayar olmadığı için e, daha gelişmiş bilgisayarda bu program daha güzel çalışır. Flutter diye bir program var. Şu webcam'imizi görüyorsun değil mi oğlum? Eski usul bir e, webcam'imiz var.
evet şurada web.
Ne işe yarayacağını göstereceğiz.
Bunun kamerası bile yok yani bu bilgisayarın.
Evet. Webcam'ın olması yeterli. E, video Media Player arka planda görüyorsunuz. Bu da Flutter'in mahsus açtık. E, hani ne olduğunu gösterelim diye. Öncelikle hani ne, nasıl olduğunu görsünler diye.
Şimdi evet, hareketler var.
Şimdi şu altta görüyorsun. Şuraya gel oğlum. Gel oğlum. Yaklaş. Nereye çekiyorsun oğlum sen?
Neresi?
Bak parmağım olduğu yere. Parmak. Şu altta e, Windows'un şey olan yerinde işlemlerini gösterdiği, programın çalıştığı yeri gösteren Flutter diye bir görürsün. Bu aktif şu an. Bu Flutter'ı çalıştırdık.
Çalışıyor, evet.
Hatta Chrome'a da kuruluyor. Chrome'un içine de kurulabiliyor.
Eklentisi olarak.
Evet, YouTube'da falan çalıştırabiliyor ama biz çalıştıramadık. Bir sorun var arada anladığım kadarıyla. Şimdi hemen gösterelim. Bana bana bak oğlum.
Şöyle çekiyoruz.
Oğlum bana bak. Şimdi bakın müzik çalacağım.
Şimdi webcam açık.
Çalışmadı. <laughs> Deniyoruz.
Bu kameranın biraz altından.
Herhalde çalıştıktan, evet, bunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Olmadı. Yine olmadı. Lanet olasıca neden ölmeden? Neden ölmeden oğlum?
Ne oldu?
De bakalım.
Kamera tam görmüyor mu açıyı?
Yok. Herhalde e, Flutter aktif. Kamil dur oğlum. Az önce çalışıyordu. Şimdi çalışmıyor. Bir sıkıntı var herhalde. Ha, bu, bu açık değil mi acaba? He, bundan herhalde. Evet, şimdi oldu.
Hı.
Pardon, özür dilerim. Onun şeyini açmayı unutmuşum. Bu benden kaynaklı. Şimdi dur, el hareketiyle durdurduk.
Evet.
Şimdi müziğimiz çalıyor. Ben orada oturduğum yerden. Müzik durdurdum.
Şöyle büyük planda çek.
Evet. Oturduğum yerden. Bak çek oğlum. Bak. Devam et. Dursun. Başka bir müziğe geçmek istiyorum.
Çok güzel bir program.
Evet. Çalıyor. Geri gel.
<laughs> Baba.
Dur. Şimdi bakın. Durdurdum, çalıştırıyorum. Durdurdum.
Bu bir daha ileri git. Daha güzel müzik var.
Durur musun? Çalışır mısın?
<laughs> Baba abarttın sen de.
Hani film seyrederken güzel bir şey olur değil mi? Burak dur, dur oğlum Kamil oğlum. Beğenmedim. Geri gelir misin sen? <laughs> Gel bak abi.
Baba dur bir de ben deneyeceğim.
Kamil yeni de görüyor.
Baba dur bir de ben deneyeceğim.
Bak.
Şimdi mesela.
Uzaktan sen tam bir şey yapamıyorsun.
Bir dakika Kamil.
Bak Kamil'inkini gördüm.
Dur.
Heh, gördün mü? Evet. Bak diğer şeye geçti. Aynen. Çok güzel bir şey ya.
Dur. Kamil dur.
<laughs> Oho, sen bir sürü hareket yaptırıyorsun.
Kafayı yedi. Dur dur. Kamil sen mi karışmasan dur.
Tamam. Burada keselim. Uzatmayalım. Evet.
Evet böyle.
Evet. Flutter. Bir program daha var. Onu başka şeyde tanıtalım. Bugün bu kadar yeter oğlum.
Evet böyle bir programı tanıttık.
Allah razı olsun. Kapat oğlum.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
KANALIMIZA ABONE OLMAYI UNUTMAYIN.